Efendim iyi akşamlar. Etimesgut Belediye Meclisi dört Kasım iki bin yirmi beş toplantısı için yeterli çoğunluğumuz vardır. Oturumu açıyorum. Birinci maddemiz geçen toplantıya ait tutanak özeti. Tutanak özeti gündemin içinde dağıtıldığından okunmadan oylanmasını öneriyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci maddemiz beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on beş, on sekiz ve kırk sekizinci maddeleriyle mahalli idareler, norm kadro ilke standartlarına dair yönetmeliğinin on ve on birinci maddeleri gereğince belediyemiz bünyesinde İşletme ve İştirakler Müdürlüğü kurulması ve müdürlük yönetmeliğinin oylanmasına ilişkin başkanlık yazısı. Başkanlık yazısının gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili başkanlık yazısının Hukuk ve Tarifeler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü maddemiz Park ve Bahçeler Müdürlüğü bünyesinde bulunan Fevziye Mahallesi kırk dokuz bin dört yüz doksan dört ada beş parseldeki park alanına Şakir Tahir Tuncer Kardeşler Parkı isminin verilmesine ilişkin İmar Islah ve İsimlendirme Komisyon raporu. Komisyon raporu üzerine Ozan Bey.
Tekrar değerlendirmek üzere komisyona havale.
Peki, Komisyon Başkanı'nın teklifi üzerine yeniden incelenmek üzere komisyona iadesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü maddemiz on on altı Kasım Atatürk Haftası olması münasebetiyle ilçemizdeki L E D ekranlar ve billboardlarda Atatürk resimlerinin yansıtılmasına ilişkin Eğitim Kültür Komisyonu raporu. Komisyon raporunu geldiği yazılı şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci maddemiz bir Kasım günü Türk harflerinin kabulü olması münasebetiyle ilçemizde çeşitli etkinlikler düzenlenmesine ilişkin Eğitim Kültür Komisyonu ile Gençlik Komisyonları müşterek raporu. Komisyon raporunu geldiği yazılı şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Altıncı maddemiz iki sekiz Kasım Lösemili Çocuklar Haftası olması münasebetiyle ilçemiz genelinde farkındalık yaratıcı çeşitli programlar düzenlenmesine ilişkin Sağlık Komisyonu, Engelliler Komisyonu ile İnsan Hakları Komisyonları müşterek raporu. Komisyon raporunu geldiği yazılı şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı bugün diğer konularımızı Cuma günü etkinlikler üzerinde görüşeceğiz. Peki o zaman Belediye Meclisi gündemdeki diğer konularını görüşüp bir karara bağlanabilmesi için beş Kasım iki bin yirmi beş Çarşamba günü on sekizde toplanmak